Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce şarkıları incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda Lady Gaga ve Bruno Mars'tan Die With a Smile şarkısını inceleyeceğiz.
I just woke up from a dream
I just woke up, yani I have just woken up gibi düşünün bunu. Perfect tense çok kullanmayı sevmiyor Amerikanlar. Biraz daha simple past tense ile her şeyi hallettiği için. Daha az önce just'ı ne zaman kullanırız perfect tense'te hatırlarsınız. Daha böyle yeni bitmiş, hatta şimdi yedim ya falan, işte şimdi uyandım ben aslında falan gibi. Şimdi diyor, az önce diyor wake, woke, uyanmak, wake up, woke up, uyandım from a dream, bir rüyadan uyandım diyor. Muhtemelen uyuyordu, bir rüya görüyordu ve o rüyadan uyandım.
where you and I had to say goodbye.
Where you and I, ki orada where, ki orada bağlaç olarak where bu. Şimdi şöyle dream'i bağlıyor yani rüya kelimesini. A dream where you and I, ki orada sen ve ben had to, have to mesela I have to yapmak zorundayım ya. Past tense'de de had to, he had to veya I had to fark etmez. You and I yani biz, sen ve ben had to say, söylemek zorunda kaldık ne? Goodbye. Yani hoşça kal demek zorunda kaldık. Birbirimize veda etmek zorunda kaldığımız bir rüyadan uyandım az önce.
And I don't know what it all means.
Ve ben bilmiyorum, I don't know, bilmiyorum neyi? What it all means. Mean anlamına gelmek ya, what does this mean? Bu ne demek falan. Bunun, tüm bunların, it all, tüm bu şeyin ne anlama geldiğini bilmiyorum.
But since I survived, I realized
Şimdi buradaki since, for and since, perfect tense'in since'i değil. Bu sebebiyle anlamı katıyor. Since I survived, yani survive hayatta kalmak, biliyorsunuz Survivor yarışmasından falan aslında o kelimenin anlamı hayatta kalmak demek. Since I survived, hayatta kaldığım için, hayatta kaldığımdan ötürü I realized, realize şeyin farkına varmak değil mi? Sevdiğiyle ayrılmak zorunda olduğunu görüyor. Birbirine veda etmek, yani bu veda etmek ölümle olabilir muhtemelen. Çünkü survive hayatta kaldım diyor. Bir ölüm yoluyla muhtemelen birbirlerine veda ettikleri, hayatlarının bittiği, belki kıyamet koparak bilemiyorum bir şekilde ölümle, dehşetle bir şekilde ayrıldıklarını gördüğü bir rüyadan uyandığında hala hayatta kaldığı için bir şeyin farkına varıyor. Diyor bak hala hayattayım ve o zaman bu rüyaymış, okey hayattayım o zaman böyle bir aydınlanma, bir farkındalık geliyor. I realized neyi?
Wherever you go, that's where I follow.
Wherever. Shakira'nın şarkısı vardı. Whenever, wherever falan diye. Nerede olsa, ne zaman olsa işte biz beraber olacağız gibisinden. Burada da wherever, her ne yer, nasıl bir yer, neresi olursa olsun. Whatever mesela ne olursa olsun. Wherever neresi olursa olsun. Whenever ne zaman olursa olsun. Burada da wherever demiş. Nereye you go, sen gidersen, that is where I'll follow. Follow takip etmek. Orası öyle bir yerdir ki ben de takip edeceğim. I will follow. Ben de takip edeceğim orayı. Yani sen her nereye gidersen ben de onu takip edeceğim ve oraya gideceğim. Yani benim yerim senin yanın anlamı katıyor.
Nobody's promised tomorrow.
Kimseye yarının sözü verilmedi. Nobody is promised. Yani burada bir pasif tense var aslında. Promised by someone, yani promised by God falan diye de düşünebilirsiniz. Nobody is promised. Hiç kimseye sözü verilmedi ki. Neyin? Yarının. Tomorrow. Nobody is promised tomorrow. Yarının sözü verilmedi ki. Siz bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte bunlar hep kullanım, bağlam içerisinde anlama, practice gerektiriyor. Bol bol böyle çok şey dinlemek, okumak, yazmak gerektiriyor. Çünkü işte kimse söz vermedi yarın falan gibi böyle bölük pörçük çevirilere sebep olabiliyor. Aslında bu yarınların sözü kimseye verilmedi. Hani yarını göreceğimiz ne malum falan. Bize diyoruz ya Türkçe'de. Aynı o demek.
So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night.
So, bu yüzden bu sebeple ama I'm a dediği I'm gonna demek. I'm going to demek o da. I'm going to'nun çok böyle şey, iyice böyle konuşma dilindeki kısa Amerikanca hali. I'm a. I'm a, I'm gonna demek. I'm gonna da I'm going to demek. I'm going to love you. I'ma love you. Seveceğim seni. Every night, her gece. Like gibi, ne gibi? It's the last night. Son geceymiş gibi. Son gecemizmiş gibi seveceğim seni artık diyor. Sonra bunu tek world, dünya. Eğer dünya bitiyor olsaydı, yani o ne demek? The end of the world, yani dünyanın sonu. Dünyanın sonu geliyor olsaydı, if the world was ending, dünyanın sonu geliyor olsaydı eğer, if, eğer olsaydı bu. I would, would'u kesme işareti D ile kısaca yazabiliyoruz biliyorsunuz. Böyle hipotetik, varsayımsal durumlarda da çokça işte kullanılıyor. Bu if, zaten bu if conditional'lardan bir tanesi de, çok gramere girmeyeyim. Eğer dünyanın sonu geliyor olsaydı I would wanna be next to you. Ben isterdim. I would wanna, wanna, want to, I would want to, I'd wanna diye kısaca yazmış. Ne isterdim? Be olmak. Nerede? Next to you.
Çok analiz ettim. Kısacası dünyanın sonu geliyor olsa senin yanında, dibinde olmak isterdim. O gün, o anda olmak istediğim yer senin yanın. Belki kıyamet kopuyor, dünya bitiyor ama yanında, yanı başında olmak isterdim.
If the party was over and our time on earth was through,
<laughs> Yani bu the party was over, hani parti bittiyse, over olması, bir şeyin over olması bitmesi. Mesela game over, hani oyun bitti. This relationship is over. Hani bizim ilişkimiz bitti. Hani bir şeyin over olması bitmesi. Parti bitti, parti bitmiş olsaydı yine if'li varsayımsal, eğer öyle olsaydı varsayımsal cümle. Ama burada parti dediği yani gerçek böyle yeah falan gibi bir parti olmama olasılığı yüksek. Yani hani bütün bu yaşadığımız çılgınlık, bütün bu parti işte keyifle geçirilen zamanlar, her şey bitmiş olsaydı ve our time, bizim vaktimiz neredeki? On earth. Earth yine dünya demek. Daha böyle geografik olarak earth kelimesi daha çok kullanılıyor. Hani böyle gezegen olarak earth. World de var ama earth de böyle daha gezegen olarak kullanılıyor. Dünyadaki, dünya üzerindeki vaktimiz, zamanımız was through. Yine bu da bitmiş olsa was over demek yani aslında. Aynı anlamı veriyor bu kelimede. Öğrenmiş oldunuz. O zaman ne olacaktı Bruno'cum?
I wanna hold you just for a while.
I'd wanna hold you. I would want to. Kısaca I'd wanna. İsterdim. Ne isterdim? Hold. Tutmak demek. Hold you. Kimi? Seni tutmak. Böyle sarmak ya. Tutmak da böyle hani bir şeyi bir bardağa da böyle hold yaparsınız ama bu böyle hold somebody. Birini kollarının arasında tutmak, sarmak böyle. Just hold me. Hani hold the baby falan böyle. Birini yani kollarının arasında tutmak, sarmak. Seni böyle sarmak, kollarının arasında tutmak isterdim. Just for a while. Sadece bir süre için. While, a while. Bir süre. Bir süre için seni böyle tutmak isterdim. Ve die with a smile. With a smile, smile gülümseme, bir gülümsemeyle ölmek isterdim. Şimdi bu cümlenin en başında I'd wanna diyor ya zaten, isterdim diyor. Gerisinin hepsini isterdim diye bağlayabiliriz. Ne istermiş yani? Seni bir süre tutmak kollarının arasında ve bir gülümsemeyle ölmek isterdim. Eğer dünyanın bugün biteceğini, şu an bitiyor olduğunu bilsem senin yanında, dibinde olmak isterdim ve seni bir süre kollarımda tutup gülümseyerek ölmek isterdim. Yani deep. Yeni bir kısma geçiyor şimdi. Yeni bir paragrafa geçiyor.
Lost in the words that
Lost, kayıp, kayıp, kaybız yani kaybolmuşuz. Nerede? In the words, kelimelerde, hangi kelimelerde? That we scream. Bu bağıra çağıra yani scream böyle çığlık atmak aslında ama bağırmak diyelim. Böyle bağırdığımız, bağıra bağıra söylediğimiz o kelimelerin içerisinde kaybolmuşuz. Kelime demeyelim, söz diyelim ona. Daha uygun bir, bu bağlama daha uygun bir çeviri olur. Bu bağıra bağıra söylediğimiz bu cümlelerin, bu sözlerin içerisinde kaybolmuşuz.
I don't even wanna do this anymore.
I don't even, even böyle bile, bile anlamı katıyor yani. I don't even wanna, I don't wanna yapmak istemiyorum. I don't even wanna yapmak bile istemiyorum neyi? Do this anymore. Yani do this, doing this, whatever we are doing. Her ne yapıyorsak bunu, bu yaptığımız şeyi daha fazla, anymore, daha fazla yapmak istemiyorum bile zaten ben. Yani burada bir kavga tartışma sahnesine dem vuruyor olabilir diye düşünüyorum. Çünkü zaten bir anda böyle her şeyi bir kenara bırakıp sevdiceğiyle son anlarını geçirmenin önemini anlayan, bunu arzulayan bir kişiden bahsediyoruz. Demek ki bir şey olmuş aralarında, ya bir kavga geçmiş, ya bir böyle bir ayrılma, bir şey oluyor gibi olmuş. Sonra da ne yapıyorum ben ya deyip o sevdiceğini dünyanın son anı bile olsa hani yanında olmanın önemini fark etmiş gibi bir vibe var ya şarkıda. <laughs> Anlamlardan bu çıkıyor ya. Buradan da ben o yüzden öyle bir sonuca vardım. Hani Scream'den de o geliyor zaten akla. Hani böyle kavga anında bir sürü söz söylenir, bağırılır, çağrılır. Onların içinde kaybolmuşuz diyor. Farkında bile değiliz ama ben artık bunu yapmak da istemiyorum. Bu şekilde bağırıp çağırmak, kavga etmek, böyle bir durumda olmak istemiyorum bile aslında diyor. Başka ne diyor?
'Cause you already know what you mean to me.
Cause, because, çünkü you already know, sen zaten çoktan biliyorsun. Neyi? What you mean to me. Bana, to me, bana ne anlam ifade ettiğini, benim için ne anlama geldiğini yani benim için nasıl bir değer ifade ettiğinin, benim için ne kadar değerli olduğunun zaten farkındasın.
Our love's the only war worth fighting for.
Our love, bizim aşkımız, sevgimiz, is the only war, tek savaş, war savaş, tek savaştır ki o worth, worth böyle it's worth it, hani bir şeye değmek demek ya, buna değer. Hani is it worth to go there? Oraya gitmeye değer mi mesela atıyorum. Bu da worth fighting for. Fight for something. Bir şey uğruna savaşmak. Uğruna savaşmaya değen only war. Tek savaştır. Ne? Our love. Bizim aşkımız, sevgimiz. Bizim aşkımız, sevgimiz uğruna savaşmaya değen tek savaştır diye bağırıyor.
Ve çok güzel bir şekilde yine nakarata bağlıyor. İşte wherever you go, that's where I follow şeklinde onları yapıyor. Sonra if the world was ending diye nakarata giriyor. Uzun uzun tekrarlıyorlar bunları. Müthiş bir düet şeklinde. Bir ara böyle çok farklılık olarak bir tek şey duyuluyor. İşte right next to you, right next to you diye sonlara doğru bağırıyor. Hani next to you zaten yanında, dibinde demek ama right next to you da hani ne fark katıyor? Right, tam dibinde, hani tam orada. Mesela now şimdi demek, right now tam şu an demek. Hani öyle bir ekstra vurgu katıyor. Başka farklı bir söz yok. Sürekli tekrar nakarat, tekrar nakarat dinlediğimiz zaman. Peki şarkının sonu nasıl geliyor?
I wanna be next to you.
Diye şarkı bitiyor. Hayatın geçiciliği ve sevdiklerimizle vakit geçirmenin önemini anlamamızı sağlayan aslında böyle deep, yani derin, böyle bir derin bir aşk şarkısı özünde baktığımızda bayağı duygu dolu ve işte sevdiklerinle aslında her anın kıymetini bilmelisin gibi bir mesaj veren hoş bir şarkı. Siz de beğendiniz mi benim kadar? Yorumlara bekliyorum. Thank you so much. See you in next videos.